Başla.
Merhaba sevgili öğrencilerim. Öncelikle sizlerle bugün sosyal bilgiler dersinin en son kaldığımız yerden itibaren konularını işlemeye devam edeceğimizi söylemek istiyorum. Sizinle uzun süredir görüşemiyoruz. Sizlerin bizleri özlediği gibi bizler de sizleri özledik. Ama bu süreçte koronavirüs sebebiyle eğitim öğretime ara, ver, ara verildi biliyorsunuz ki aslında ara verilmedi. Eğitim devam ediyor. Sadece uzaktan evlerimizden bir şekilde yürüteceğiz bu süreci. Beraber karşılıklı olarak yürüteceğiz. Ve ben en son kaldığımız yerden konuları anlatmak isterken aslında canlı yayın üzerinden size ders anlatmak istiyordum. Fakat bilgisayarımdaki bazı problemlerden dolayı canlı yayın yapamıyorum. Bunun için aklıma böyle bir çözüm yolu geldi. Ben sizler için notlar yazdım. Bu notlar üzerinden konularımızı sizlere anlatacağız. Bu notlar üzerinden konularımızı sizlere anlatacağım derken de şunları söyleyeyim. Öncelikle en son sizinle üretim, dağıtım, tüketim ünitesine geçmiş, geçmemiz gerekiyordu. Fakat okulda geçemedik. Öncelikle bu üniteyi anlatmaya başlayacağım. Ama bundan önce hepinizin elinize Türkiye haritasını alıp Türkiye haritasıyla bu konuyu dinlemenizi istiyorum. Ve o zaman başlayalım hep beraber. Sınıfta olsaydık büyük ihtimalle ben size üniteye başlamadan önce üretim ne demek, dağıtım ne demek, tüketim ne demek gibi sorular yönlendirecektim. Fakat maalesef ki şu an bu imkanımız olmadığı için ben anlatacağım, siz dinleyeceksiniz. Öncelikle insanlar günlük yaşamlarını devam ettirebilmek için pek çok şeye ihtiyaç duyarlar. Yani insanların günlük hayatlarını devam ettirebilmeleri için birçok ihtiyaçları vardır. Ve bu ihtiyaçlar giyinme gibi, beslenme gibi, barınma gibi ihtiyaçlardır. İnsanlar bu ihtiyaçlarının bir kısmını kendileri karşılayabilirler, üretebilirler. Fakat bir kısmını bu insanlar karşı, kendileri karşılayamadıkları için ihtiyaçlarını satın almak durumunda kalırlar. Ve işte insanlar ihtiyaçlarını karşılarken ya üretirken ya da ürünleri satın alırken ekonomik faaliyetlerin içerisine girerler. Ve bu durum birçok ekonomik faaliyetin meydana gelmesine sebep olmuştur. Hangi ekonomik faaliyetler oluşmuştur derseniz tarım, sanayi, madencilik ve hizmet gibi ekonomik faaliyetler oluşmuştur diye söyleyebiliriz. Öncelikle insanlar ihtiyaçlarını karşılamak için birçok ekonomik faaliyeti üretmişler. Fakat bu ihtiyaçların önümüze gelebilmesi için, bu malların önümüze gelebilmesi için belirli aşamalardan geçmesi gerekiyor. Bu aşamalar nelerdir diye sorarsanız birinci aşama üretim aşaması, ikinci aşama dağıtım aşaması, üçüncü aşaması tüketim aşamasıdır. Bir ürün önümüze gelirken bu aşamalardan geçer ve insanların ihtiyaçlarını karşılamak için Ekonomikler, ekonomik faaliyetler sonucu ürün elde etme sürecine biz üretim diyoruz. Yani şöyle anlatabilirim. Bir hatırlarsanız sınıfta şeker pancarının fotoğrafına bakmıştık. Bir şeker pancarının tarlada çiftçinin üretmesi, sulaması, Üretim faaliyetine girerken bu üretilen ürünlerin çeşitli araçlar yoluyla tüketicilere ulaştırılmasına ise biz dağıtım diyoruz. Bu dağıtıma tırlar yoluyla olabilir, farklı işte kamyonlar yoluyla olabilir. Marketlere gönderilmesine de biz dağıtım diyoruz. Daha sonra marketlere gelen ürün, üretilen ürünlerin ihtiyacı olan insanlar tarafından satın alınmasına, bu ürünlerin kullanılıp harcanmasına da biz tüketim diyoruz. Örneğin şeker pancarından şeker yapılır, şeker marketlere gelir ve biz marketlerden bu şekeri alarak tüketim aşamasına geçmiş oluruz. Fakat şunu söylememiz gerekiyor. Ülkemizde her bölgede aynı ekonomik faaliyetler görülmüyor. Yani baktığınız zaman bazı bölgelerde turizm çok gelişiyor. Bazı bölgelerde tarım, bazı bölgelerde madencilik, bazı bölgelerde ticaret. Demek ki bölgelerdeki ekonomik faaliyetlerin oluşmasını sağlayan farklı, farklı faktörler var. Ve bir bölgedeki ekonomik faaliyetleri o bölgenin coğrafi özellikler belirler. Mesela bölgenin iklimi, yeryüzü şekilleri, yeraltı kaynakları ve yerüstü kaynakları. Bu kaynaklara göre bir bölgedeki halk ekonomik faaliyetlerini belirler. Bunun için de bölgelere göre farklı ekonomik faaliyetler görüldüğünden dolayı şimdi her bölgede hangi ekonomik faaliyet görülüyor bunu inceleyeceğiz. Öncelikle İç Anadolu bölgesinden başladım ben. İç Anadolu bölgesinde insanlar genelde tahıl tarımı yaparlar. Bunun sebebi İç Anadolu bölgesinde yoğunluklu olarak karasal iklim görüldüğünden kaynaklıdır. Ayrıyeten İç Anadolu bölgesinde tahıl yapılırken Konya Ovası'nda o kadar çok tahıl yetiştirilir ki Türkiye'nin buğday tahıl ambarı unvanı verilmiştir Konya Ovası'na. Ayrıyeten İç Anadolu bölgesinde bir tek buğday değil, arpa gibi, yulaf gibi, çavdar gibi diğer tarım ürünleri de yetiştirilebilir. Buna dayalı, tarıma dayalı olarak da un, makarna ve bisküvi fabrikası burada yaygın olarak İç Anadolu bölgesinde kurulmuştur diye söyleyebiliriz. Ayrıca patates, elma, şeker pancarı, üzüm yetiştiriciliği de yapılır. Bunun dışında İç Anadolu bölgesinin biliyorsunuz ki bitki örtüsü bozkır olduğundan dolayı daha çok küçükbaş hayvancılık yapılır. Küçükbaş hayvancılıkta da en çok Ankara yöresinde tiftik keçisi yetiştiriciliği yapılır diye size söyleyebilirim. Gelelim Doğu Anadolu bölgesine. Maalesef ki Doğu Anadolu bölgesi ülkemizde iklim şartları dolayısıyla özellikle sert karasal iklim yaşandığından dolayı, yükseltisi fazla ve arazisi engebeli olduğundan dolayı ülkemizde ekonomik faaliyetler yönünden en talihsiz bölgemizdir diye söyleyebiliriz. Bölgede tarım, madencilik ve sanayi yapılıyor ama diğer bölgelerimize kıyaslandığı zaman maalesef ki çok küçük oranda yapılıyor diye söyleyebiliriz. Bölgede ovalarda tahıl yetiştiriciliği yapılıyor. Özellikle Malatya yöresinde kayısı üretimi yapılıyor.
Doğu Anadolu bölgesinde hayvancılık olarak Erzurum-Kars yöresinde büyükbaş hayvancılık yapılıyor. Büyükbaş hayvancılığın yapılmasının sebebi de yüksek otların bulunduğu çayırların olması. Bunun dışında Hakkari, Bitlis yörelerinde arıcılık gelişmiştir. Büyükbaş hayvancılık yapıldığı için bölgede et ve süte dayalı fabrikalar kurulmuştur diye söyleyebilirim. Ayrıyeten bölgede turizm açısından da gelir getiren bazı merkezler var. Kayak merkezleri var. Erzurum'da özellikle Palandöken bu konuda çok meşhurdur. Van Gölü, İshak Paşa Sarayı, Ağrı Dağı turizm için elverişlidir diye söyleyebiliriz. Güneydoğu Anadolu bölgesi. Güneydoğu Anadolu bölgesinin ana geçim kaynağı tarımdır. Aslında Güneydoğu Anadolu bölgesi toprakları açısından düz bir bölge olduğu için tarıma çok elverişlidir. Fakat bölgenin çok büyük bir problemi var. Ee, sulama problemi yaşayan bir bölge. Bu bölgede Güneydoğu Anadolu Projesi G A P adı altında bir proje var. Bu proje tamamen sonlanıp bittiği zaman bölgedeki sulama probleminin büyük oranda çözüleceği söyleniyor. Ve bölgedeki tarım ürünlerine gelecek olursak kırmızı mercimek, Antep fıstığı, kırmızı biber, karpuz önemli tarım ürünleridir. Sulamanın daha fazla olduğu, o, olduğu yerlerde, sulamanın sınırlı olduğu yerlerde buğday, arpa, kırmızı mercimek ve tütün tarımı yapılırken sulamanın yeterli olduğu yerlerde pamuk yetiştiriciliği yapılıyor. Özellikle G A P projesinin tamamlanabildiği yerlerde pamuk yetiştiriciliği daha çok yapılıyordur diye söyleyebilirim. Tarım sınırlamalarını sınırlandıran en önemli sorunun su yetersizliği olduğundan bahsetmiştik zaten. Bölgede genellikle küçükbaş hayvancılık yapılır. Sanayisi bölgede en gelişmiş olan şehir Gaziantep'tir. Hatta Gaziantep bu bölgede Doğu'nun Paris'i olarak adlandırılır. Türkiye petrolünün yüzde on beşi bu bölgeden çıkartılır, karşılanır. Batman'daki petrol rafinerisi bölgenin en önemli sanayi kuruluşudur diye söyleyebiliriz. Akdeniz bölgesi. Akdeniz bölgesi iklimi dolayısıyla tarıma çok elverişli bir bölgedir. İklimi dolayısıyla tarıma çok elverişli bir bölge olmasının sebebi Akdeniz iklimi yazları sıcak, kışları ise yağmur yağışlı bir iklimdir. Bu sebepten dolayı kış ayları ılık geçtiği için özellikle seracılık Akdeniz bölgesinde çok fazla yapılır. Yılda Akdeniz bölgesinde birden fazla ürün yetiştirilebilir. Yani aynı tarlada farklı ürünler alabilirsiniz. Yılın bir kısmı patlıcan, diğer bir kısmı karpuz gibi farklı farklı ürün yetiştiriciliği yapılabilir. Türkiye'de tarımdan en fazla kazanç sağlayan bölgedir diyebiliriz. Bölgede turunçgiller, muz, zeytin, pamuk, mısır, yer fıstığı, gül, sebze ve meyveler yetiştirilir. Gül deyince özellikle aklımıza Isparta şehrinin gelmesi gerekiyor.
Bölgede yer alan tarihi eserler, doğal güzellikler ve plajlar sayesinde turizm gelişmiştir. Özellikle Antalya, Alanya gibi cennet cehennem obrukları gibi tarihi ve turistik yerlerde turizm gelişmiştir diye söyleyebiliriz. Bölgede hayvancılık yaygın olarak Toros Dağları dediğimiz Toroslar'da yapılır. Hayvanlar en fazla, hayvancılıkta en fazla kıl keçisi yetiştiriciliği yapılır diye söyleyebiliriz. Ege bölgesine geçecek olursak, Ege bölgesi Akdeniz iklimi görüldüğü için bu bölgede tarıma elverişlidir. Akdeniz iklimi görüldüğü için tarıma elverişli olmasının dışında zeytin, üzüm, haşhaş, turunçgil, incir gibi ürünler yetiştirilir. Bu bölgede Muğla yöresinde kıl keçisi, iç kesimlerde ise koyun yetiştiriciliği yapılır. Ülkemizde en fazla linyit kömürünün çıkartıldığı bölge burasıdır. Bölgenin en önemli şehri, hatta kalbi olan şehir İzmir'dir diyebiliriz. İzmir limanına sahip olan bu şehirde ithalat ve ihracat çok fazla yapıldığı için şehirde ekonomi her an hareketli geçer gibi bir yorum yapabiliriz. Bölgede bulunan tarihi eserler, doğal güzellikler, kumsallar sayesinde turizm gelişmiştir. Karadeniz bölgesi dağlık ve engebeli bir yeryüzüne şekline sahip Karadeniz bölgesi. Bu sebepten dolayı da iç kesimlerle kıyı kesimler arasında iklim ve ulaşım açısından çok büyük bir fark bulunuyor. İç kesimlere ulaşım yeterince yapılamıyor. Bu sebeplerden dolayı da bölge ekonomisi olumsuz etkilenmiştir. Karadeniz iklimi sayesinde her mevsim bol yağış isteyen ürünler yetiştirilebilir bu bölgede. Bu ürünler nelerdir diye sorarsanız çay gibi, fındık gibi, mısır gibi ürünler bu bölgede çok rahat yetiştirilir. Hatta bu bölgenin en önemli geçim kaynağı tarımdır diyebilirim. Ülkemizdeki çayın tamamı, fındığın ise yüzde seksen üçü Karadeniz bölgesinde yetiştiriliyor. Ve Karadeniz bölgesi bunların dışında keten, kenevir, kivi üretiminde birinci sırada yer almaktadır. Karadeniz bölgesi ülkemize orman varlığı bakımından en şanslı bölge. Ormanlar sayesinde Karadeniz bölgesinde mobilya ve kağıt fabrikaları kurulmuştur. Ayrıyeten bunun dışında kerestecilik, ormancılık ya da orman bekçiliği gibi meslekler insanlar arasında yaygındır. Denize kıyısı olan yerlerde ise de Karadeniz'de balıkçılık gelişmiştir diye söyleyebiliriz. Karadeniz bölgesinde yeraltı kaynakları bakımından taş kömüründen özellikle bahsetmek gerekiyor. Özellikle taş kömürü Zonguldak ve çevresinde çıkartılıyor ve ülkemizin ihtiyacının çok büyük bir kısmını karşılıyor diye söyleyebilirim. Bölgede turistik olarak dikkat çeken yerlerse Trabzon'da Sümele Manastırı, Amasya'da Kral Mezarlıkları, Safranbolu Evleri ve yayla turizmi de çok gelişmiştir Karadeniz bölgesinde.
Marmara bölgesi. Marmara bölgesi ülkemizde ekonomik açıdan en gelişmiş ve en şanslı bölgedir diye söyleyebilirim. Peki Marmara bölgesini bu kadar şanslı yapan şey nedir diye sorarsanız, ulaşım yolları üzerinde bulunması, düz ve verimli bir ovalara sahip olması, üç iklimin Akdeniz, Karadeniz ve Karasal ikliminin aynı anda görülebiliyor olması, İstanbul ve Çanakkale boğazları sayesinde ülkemizin ekonomik olarak en gelişmiş bölgesidir. Marmara bölgesi tarım açısından verimli bölgelerden bir tanesidir. Birçok ürün yetişebilir ama özellikle Marmara bölgesinde ayçiçeği ve pirinç tarımı yapılır. İstanbul ve çevresinde kümes hayvancılığı, Bursa ve çevresinde de ipek böcekçiliği yapılır. Ayrıyeten şunu söylemek gerekiyor. İstanbul ve çevresinde kümes hayvancılığı yapılmasının sebebi nüfusun çok kalabalık olması ve nüfusun ihtiyaçlarını daha kolay karşılayabilmek içindir. Bunun dışında boğazlarda, İstanbul ve Çanakkale boğazlarında balıkçılık yapılmaktadır. Ülkemizde sanayinin en fazla geliştiği, sanayi tesislerinin en fazla kurulduğu bölgedir Marmara bölgesi. Hangi sanayi tesisleri var derseniz, otomotiv sanayisi, demir çelik sanayisi, kimya sanayisi, cam seramik sanayi, elektronik sanayi gelişmiştir. Bölgenin en gelişmiş şehri İstanbul'dur. Aynı zamanda en kalabalık şehri İstanbul'dur. Ve bu sebepten dolayı hizmet sektörünün de en fazla olduğu şehir İstanbul'dur. Bölgede doğal güzellikler, tarihi zenginlikler, müzeler sayesinde turizm de gelişmiştir. Hepimizin bildiği üzere Bursa'da, Uludağ'da e, kayak turizmi yapılıyor. Aynı zamanda Edirne'de Kırkpınar güreşleri yapılıyor. Ya da İstanbul'daki diğer güzellikler Topkapı Sarayı, Ayasofya Müzesi gibi birçok insanların dikkatini çekebilecek özelliklere sahiptir diye söyleyebiliriz.